Selamlar arkadaşlar, ben Esra Aslan. Şimdiye kadar beş binden fazla bekarın aldığı bu bekarlarla evlilik eğitimini tekrar sizlere sunmaya geldik. Sizlerle bu eğitimi birleştirmenin, buluşturmanın heyecanı içerisindeyim. Bu eğitimin içeriği yine benzer, bir önceki eğitimle benzer olacak. Her seferinde farklılıklar katıyorum. Bu farklılıklardan bir tanesi de duygusal zekanızı geliştirmek için neler yapabilirsiniz? Bu farklılıkların içerisinden e, bulacağınız çok güzel etkinliklerle kendi duygusal zekanızı geliştirebilirsiniz. Peki sizleri başka neler bekliyor? Evet, bizler bekarlık zor diyoruz, evlilik zor diyoruz. Zorunu seç. Sizleri hep beraber zorunuzu seçmeye davet ederken kendinizi size tanıtmak istiyorum. on sekiz yaş üstü tüm gençleri bekliyorum. Lütfen bu eğitimi almak için otuz olmayı bekleme, kırk olmayı bekleme. Bu eğitime on sekiz yaş üstündeysen gelmeyi çok arzula. Neden? Kendini tanımak için. Ailenle daha iyi anlaşabilmek için. Ev arkadaşınla daha huzurlu bir şekilde yaşamak için bu eğitim tam da sana göre. Evet, bizler bu eğitimde evlenmeden önce anlaşma yapılması gereken konulardan da bahsediyoruz. Maddelerimiz var. on dört maddemiz var mesela. Huzurlu ilişkinin sırlarından bahsediyoruz. Zehirli ilişkiler nasıldır? Panzehirler nasıldır? Kendini tanıma yolculuğunda altı tane madde var. Peki sen bu maddeleri göğüslemeye hazır mısın? Kendini tanıdıktan sonra peki değişime hazır mısın? Evet, bu eğitimde seni sana tanıttırmak için beraber sana eşlik edeceğim. Çok heyecanlıyım çünkü benim gerçekten en sevdiğim eğitim bekarlara bu um, bekarlarla evlilik eğitimini sunmak. Çok heyecanlıyım. Sizler de bana eşlik etmek isterseniz buyurun efendim, eğitime sizi bekliyorum. Canlı canlı gelin konuşalım. dört saate yakın eğitimde en sonunda da sorularınızı cevaplayacağız. Ben çok heyecanlıyım. Sizleri bekliyorum. Görüşmek üzere.